Push. Push. Çok fazla vermeyin. Push. Bye bye. <laughs> Hari ini aku berangkat jam berapa sekarang? Jam 11.50-an. Hari ini niatnya mau ada kegiatan gitu, ada acara dari mahasiswa Kyrgyzstan. Mereka mau memperkenalkan kebudayaan mereka gitu, jadi aku ingin bikin vlog. Hari ini hari yang sangat panjang, guys. Ikutin keseruan aku hari ini ya. Zümrüt selam. Ne oldu?
Yeah, do you have internet?
No.
<laughs> Git git.
Nasıl açacağım? <laughs> Tamam, açtım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah.
When we go to the university?
Yes. Yeah, I'm waiting for you. Oh my god, look at the bus. <laughs> Zümrüt, oh my god, be careful.
Oh,
<laughs> This is the first time <laughs> you make it hairy like this. No problem. Oh my god, oh my god. <laughs> Why? You need something for internet?
Yoğun.
Tamam.
Yoğun gidiyor.
Yoğun sıkıntılar.
Evet. Evet.
Ne sıkıntısı var?
Çok.
Hayırdır?
Yok hocam, elhamdülillah benim sıkıntım yok da.
Kimin sıkıntısı var? Senin mi sıkıntın var?
Ben o zaman ya.
Ha?
Her zaman hocam, her zaman.
Evet.
Şapkan yere düştü Rızka.
Hocam ben orada koymuştum zaten hocam.
Aa,
Şey buralara koysanıza yer var mı?
Burada koyuyorum.
Yok düşer o, düşer oradan. Buralara falan koy.
Tamam hocam, burada koyuyorum.
Yere düşmesin yazık.
doğru.
Evet, her zaman elhamdülillah hocam.
Evet, her zaman elhamdülillah.
<laughs>
Ne yaptınız? Biz geçen hafta ne konuştuk?
Aa,
Kiralama konuştuk.
Kiralamaları konuştuk. Sonra ben size ne dedim?
hı,
Evet hocam.
Kiracıyım, kiramı ödüyorum.
Evet.
Ayrı. Bir de ortak giderler var.
Hı hı.
hı.
Hı hı.
Şimdi seninkinde ev sahibiniz demiş ki kira, işte elektrik, su, internet, aidat, apartman giderleri,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aidat bu kadar.
bunların hepsi dahil bu kadar demiş.
Kelas udah selesai, sekarang mau ke kelas H, terus mau minum kopi. Kopi dulu, minum teh atau minum kopi. Bugün çok keyifli. Alhamdulillah çok şükür geçti. Hoca bunu çalışıyor herhalde değil mi hocam? Evet. Allah yanacak. Hoca bu video mu? Nasıl? Yazıyor. Evet. Sekarang lagi diperiksa, inceleniyor. Bakayım. Hocam çok kötü. Bu yapamam.
Fena değil.
Fena değil. Bu nasıl bir şey? Aa.
Şöyle yaparsan daha doğru olur.
Tığ gibi olmuş.
Evet. Tığ değil mi hocam?
Kef.
Evet bilirim ama sanki tığ gibi.
Tığdan daha yuvarlak olur.
Tığdan daha yuvarlak, tamam. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Hocam bütün ailemi buraya getiriyorum. <laughs> Kuzenim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Olsun olsun, getir. Hoca seviyor. Kalabalık değil mi hocam?
Tamam.
Bir şey olduğunu biliyorum ama kullanmıyorum.
Maaf guys, ini sampah.
Nasıl yapılıyor bilmiyorum maalesef.
Ama öyle bir şey yok işte.
Ada ikram ay.
Var, kapatabiliyorsun onu.
TikTok'ta.
Ha, onu kapatabiliyorsun.
Aku belajar dikit.
Hangisi kullanacak? Hani birisi girerse videoya.
Ini yang ditulis hoca.
Ben karşı tarafın görünmesini istemiyorum.
Ini yang aku tulis.
Evet işte ikisi de otomatik, yani sen kapattığında ikisi de gidiyor. Ne sen onu görebiliyorsun ne de sana bakabiliyor.
Emin misin?
Eminim.
Vallahi. Belki o ayardadır bir şey.
Ayağım biraz daha yapılması gerekmiyor muydu?
Bugün öyle.
Şunu mu?
Yok. Olmaz.
Hava karena bagus banget kan cuacanya, lihat. Pada duduk-duduk, pada main, tapi masih baru habis asar ini. Masih panas banget, tunggu sampai jam 6 lah. Jam 6.30-an udah pasti udah suaranya udah bagus.
O zaman çıkıyorum. Burada çıkacağım. Yani şu an.
Evet, kita datang di ini kulturnya Kyrgyzstan. Kayaknya aku datang kecepatan deh. Kita lihat dulu guys. Iya, kecepatan deh kayaknya. Kultur gecesi. Insya Allah nggak terlalu lama. Şeker. İnşallah bakalım. Yang mau foto boleh.
Bu ada ikram.
Kim geldi?
Kyrgyzstan. Başka yok. Öyle normal gördüğüm şeyler. Duduk di mana ya guys? Duduk di mana ya guys? Ini juga ada internet kok kayaknya. Di atas juga ini bagus nih. Sini aja deng.
Saygıdeğer protokol üyeleri, çok kıymetli misafirlerimiz, sevgili katılımcılar. Kardeşlik bağlarımızı pekiştiren, geçmiş ile geleceği, gelenek ile çağdaşlığı bir araya getiren anlamlı bir buluşmaya hepiniz hoş geldiniz.
Bir zamanlar göklerin ve toprağın bir arada bulunduğu yerde insan ve doğa bir bütün olarak yaşadı. Burası Kırgızistan. Bir halkın binlerce yıl süren yolculuğunun ve keşfinin simgesi. Orta Asya'nın kalbinde gökyüzünün ve dağların büyüsüyle şekillenen bir coğrafya. Kırgızistan bir halkın tarihini, kültürünü ve özgürlüğünü doğanın en saf halleriyle birleştiren bir diyardır. Bu topraklar yalnızca dağların ve nehirlerin, göllerin ve çayırların beşiği değil, aynı zamanda bir milletin binlerce yıl süren göçebe yaşamdan gelen derin kültürel mirasının izlerini taşıyan yerdir. Kırgızistan gök dağlarının ülkesi olarak anılır. Çünkü bu topraklar gökyüzünün ve yeryüzünün buluştuğu zirvelerin arasında saklıdır. Yüksek dağlar, sarmal vadiler ve buzul göller, insanın dünyaya bakışını şekillendiren ve sonsuzlukla kucaklaşan manzaralardır. Kırgızistan'da doğa bir arka plan değil, yaşamın ta kendisidir.
Ve burada Issık Gölü. Sadece bir göl değil, yüzyıllardır bu topraklarda yankı bulan zamanın kendisi. Berrak suları, dağların doruklarına yansıyan ince ışığı, tıpkı geçmişin ve geleceğin kesiştiği bir nokta gibidir. Doğanın saf güzelliği, insanların yüreklerine dokunan bir derinlik taşır. Kırgız halkı bu doğayla olan derin bağını yalnızca yaşam biçiminde değil, sanatında, müziğinde, edebiyatında da hissettirmiştir. Manas Destanı, Kırgız halkının özüdür. Bu destan sadece bir kahramanlık öyküsü değil, aynı zamanda bir halkın bütün tarihinin, kültürünün, inançlarının ve hayallerinin büyük bir anlatısıdır. Manas, barışın, adaletin, sevginin ve birliğin sembolüdür. Halkın tüm zorluklara karşı direncini simgeler. Kırgızistan'ın kültüründe komuz, halkın kimliğinin ve ruhunun simgesidir. Bu enstrüman doğanın seslerini, dağların yankılarını, rüzgarın melodisini taşır. Komuz, Kırgızların geçmişiyle kurduğu bağın bu toprakların derinliğindeki hislerin bir ifadesidir. Kırgız kültüründe ak kalpak bir simge, bir kimliktir. Bu başlık Kırgız halkının geçmişini, geleneklerini ve değerlerini temsil eder. Beyazın saflığı Kırgız kimliğinin özüdür. Cengiz Aytmatov'un da dediği gibi, gökyüzünde bir ışık gördüğünüzde bu bir yıldızdır. Başında ak kalpak olan birini gördüğünüzde o bir Kırgızdır. Ak kalpak bir halkın yüzlerce yıllık kültürünü, manevi değerlerinin bir arada barındığı bir semboldür. Kırgızistan yalnızca doğanın değil, aynı zamanda insan ruhunun da derinliklerine inen bir yerdir. Her bir desen, her bir motif Kırgız halkının doğayla ve tarihle olan bağının bir yansımasıdır. Geleneksel Kırgız halıları
Күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун аты Чоң Жинди. Болтойгон жапжаш баланын чери экенин ким билди?
Yalnız kalırım ama kalırsan ruhun huzur bulmaz.
Çok düşündüm Cemile. Bu yoldan dönmek kolay ama kalpten mümkün değil.
Evet, ben de düşündüm ailemi, köyün lafı ama sensiz hayat benim için ceza gibi.
Zarar istemiyoruz sadece kendi.
Сөккүм келет.
Алыкул Осмонов, «Бөбөкө». Калып, эсте калбай ата эне кайнап бышып даалай кыйын кездерге, балбан турмуш түбү калың болсо да, керек жерин жара тээп кирерде, тооруй басып, тосуп чыгып жолумдан, буурай кармап, байыштырып оңумдан, жаш өмүрдө жаңы бөбөкөлөрдө таш.
Улут белек, оңгусу билинбеген, уруу белең уюгу сиңирбеген, уюткусу жок беле атаңдын улуулугу машина тиңирбеген. Көркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган тилиң кыргыз, бөлүнгөндө билинет бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик кыргыз.
Oğlum, kendine gel. İsmini söyle oğlum. Oğlum, kendine gel.
İsmim Mankurt.
Hayır hayır, sen mankurt değilsin. Sen Çolamansın oğlum.
Yapma bana öyle. Git buradan.
Oğlum yapma.
Yapma böyle. Git buradan.
Git. Yapma öyle oğlum. Yapma öyle oğlum. Ben senin annen oluyorum oğlum.
Байыркыдан жалын бий, бактыбызга жанган бий, башат алып кыргыздан бардыгына майрам бий.
Өргө чапкан жалын жаш,
өтүп кетсе табылбас.
Эр жигитке шайма-шай, эргип бийле, карындаш, эргип бийле, эргип бийле, эргип бийле, эргип бийле. Шуңкар канат каккандай, учуп бара жаткандай, талпыналы жанышка, тайторуну чапкандай, кандай адам тим турат, албай жүрөк кулкунап, жалпы тегиз бийлесек, жалындасын ынтымак. Сен күйүп жанып өткөн, жаның барда өчүрбө жалыныңды жүрөктөн. Шарапаттуу күйдөдөй, шаңга кошул сүрбөдөй, кантип чыдап турасың карап четте бийлебей.
Evet. Oo. Oo. Ay çok Evet.
Lihat guys, ini kan masih sore ya. Aku mau ke masjid dulu. Oh ya Allah, capek. Mau ke masjid dulu dan kalian tahu memori aku udah mau habis. Bukan udah mau, udah habis. Makanya aku hapus video yang lain terus nanti aku kabarin lagi ya. Tuh mereka lagi pada duduk-duduk santai. Nanti aku kabarin lagi. Nah, di sini ada kegiatan lagi tuh. Ada pertemuan antara mahasiswa gitu. Semoga masih ada ya guys makanannya. Kayaknya masih ada deh. Insya Allah, amin. Aku pengen duduk di sini minum çay tuh. Oh, masya Allah. Dari Türk Diyanet Vakif. Vakfi, pardon. Türkiye Diyanet Vakfı. Oh my god, alhamdulillah tuh. Ternyata di sini. Buyurun, buyurun, buyurun hocam, buyurun. Ternyata di sini ngantri. Buyurun, siz de geçin ya. Semua orang <laughs> semua. Nah, ternyata di sini, oh my god, masya Allah. Aku masih sempat, tapi ngantri guys. Ya udah kita ngantri dulu ya, yuk. Alhamdulillah dapat. <laughs> Udah jam 8, jam 8.50 sekarang. Iya, jam 8.50 alhamdulillah dapat. Mari bismillahirrahmanirrahim sambil ngecas laptop. So, niatnya aku tadi tuh habis dari pertunjukan kultur tadi tuh, terus ke sini terus mau belajar. Semoga masih bisa ya guys. Di sini kelompok. Oke, sekarang aku <clears throat> lagi di depan kütüphane, library, apa sih, perpus. Nah, ya Allah.
Nah, hari aku dapat roti yang kedua, ekmek yang kedua, yang isinya tuh balek, <laughs> isinya tuh ikan. Alhamdulillah bawa pulang. Dan mau lihat gak sekarang gimana suasana malam? Tuh suasana malam di sini rame banget di kantin. Terus di sebelah sana mereka pada bermain, pada main volley dan lain sebagainya. Kayaknya ada musik juga deh ya yang mau <laughs> nari-nari. Kita lihat yuk. Ada India guys. Kelihatan gak sih ya? Gak kelihatan dari HP ini. Apalagi tuh coba. <laughs> Nah sekarang jam 9, jam 9 lewat 20 menit. Kayaknya aku mau pulang deh, nggak usah di perpustakaan. Di sini kalau malam tuh lebih hidup gitu.